Unit 7. Singular and Plural. Singular kelimesi İngilizce'de tek anlamına gelen single kelimesinden türemiştir. Plural kelimesi ise İngilizce'de çoklu anlamına gelen poly kelimesinden türemiştir. Singular yani tekil kelimelere örnek verelim. A bag, a watch, a woman, a man. Bir de plural yani çoğul kelimelere örnek verelim. Arkadaşlar, dördüncü ünitede de belirttiğimiz gibi tekil kelimelerin başına her zaman bir anlamındaki e kalıbı geldi. Fakat bu kural çoğul kelimeler için geçerli değildir. Şimdi de plural yani çoğul kelimelere örnekler verelim. Bags, watches, woman, men. Sınavlarda a woman ile woman kelimeleri ve a man ve men kelimelerinde uyanık olunuz.
Şöyle izah etmek gerekiyorsa a man yani A harfine dikkat edeceksiniz. Bu tekil anlamına gelir. Men yani baylar kelimesinde E harfine dikkat edeceksiniz. Şimdi de bunlarla ilgili bir tablo ve ardından da örnek cümleler gösterelim. Cümle kurarken aşağıdaki iki kural geçerlidir. Singular'a baktığımız zaman tablomuzda this is ve that is ibarelerini görmekteyiz. This is a book. Bu kitap, yani yakınımızda olan nesneler için this is kullanılır. That is ise uzağımızda olan, parmağımızla işaret ettiğimiz nesneler için kullanılır. Şu oyuncak bebek. That is a doll. Plural yani çoğul kısmına baktığımız zaman ise there are, bunlar ibaresiyle those are, şunlar ibaresini görürüz. There are very beautiful kids. Bunlar çok güzel çocuklar. Those are speedy cars. Şunlar çok hızlı arabadırlar.